Zekai bak. Bak ayakkabılarla içeri girmişsin ama ya ben... Bak nasıl dağıtmışsın burayı. Ben burayı temizleyene kadar canım çıktı bugün. Bana bak, sana derinlemesine nüfuz ederim ha.
Tamam be, hijyenik psikopat. Var ya çok uyuz oluyorum senin o Mürsel'ine. Herkesin içinde bana sıfır verdi ya.
Çalışsaydın sen de yemini suyunu eksik mi ediyoruz ha? Kafanda fosfor mu eksik senin?
Gidiyorum ben. Müziğe gönül verdim. Kendime bir enstrüman bulacağım. Uğraşamam sizinle.
Allah Allah, uğraşamazmış bizimle.
Aa kanka, ben de tam sizin kapıyı çalıyordum.
Vay kanka ne haber?
İyidir kanka. Senden ne haber?
Hayırdır kanka?
Ben de tam niye geldiğimi söyleyecektim. Şu arka sokağa Pırıl'ı bıraktım gitar kursuna. Bir saat sonra gidip alacağım. Dedim ki o sırada belki seninle takılırız ha.
Olur kanka. Sonra da gidip Pırıl'ı alırız ha.
Ben de tam... Onu demeyecektim ama olsun alırız.
E tamam. Hadi gidelim o zaman.
Hadi.
Yani kanka siz bayağı Pırıl'la yan yana odalarda yatıyorsunuz ha.
Evet kanka. Hatta eskiden aynı odada kalıyorduk. Ama sonra büyüdük, ayırdılar odalarımızı ya.
Vay be süpermiş.
Alo? Tamam Pırıl.
Yoksa kanka Pırıl'ı almaya mı gidiyoruz?
Yok kanka, Pırıl çıkmış eve gidiyormuş. Yani eve bırakmamıza gerek kalmadı. Hadi.
Saçmalama, koş o zaman yetişelim.
Yetişecek bir şey yok ki kanka. Çıkmış eve gidiyormuş işte.
Ya olsun spor olsun diye koşalım kanka hadi ya.
Ya ne sporu kanka, dur bak. Benim bildiğim bir internet kafe var. Gidelim oraya oyun oynayalım ha. Ne dersin?
Ya Kunter, ben ne diyeceğim sana? Oğlum senin hiç bilgisayar oyunun falan yok mu?
Var.
Ya o zaman niye size gitmiyoruz? Boşu boşuna internet kafeye para veriyoruz. Ha?
Ben de tam onu diyecektim ha. Hadi gidelim bize. Kanka sen hatta bu gece bizde kal ha.
Değil mi ya? Ben bu gece sizde kalayım. Beraber uyuruz. Yarın da kalkar erkenden beraber okula gideriz ha. Sen, ben, Pırıl.